Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video yayınlamıyorduk. Bazı arkadaşlarımız dediler ki yani neden yayınlanmıyor? Yayınlayalım. Bazıları da soruyor tekneler bitmedi mi diye. Arkadaşlar tekneler şu anda 3 tekneyle uğraşıyorum. Bir tanesi bu. Görüyorsunuz. Bakın diğer yerde duran, yukarıda benim eski teknem vardı Marina diye. Diğer arkadaşlarım bilirler, gelip gidenler. O teknenin kepini komple değiştirdik. Bu yerde onu yapıyoruz. Bu tekneyi kolayladık. Gördünüz. Şu anda şöyle böyle şu şekilde. Yani bunun polyesterine çalışıyoruz. Polyesteri az kaldı, bitmek üzere. Şöyle görüyorsunuz. Her taraf polyesterinde. Oturma grupları az kaldı. Yani şu anda oturma gruplarını yapıyoruz. Oturma gruplarından sonra da yatak odamızın bölmesini yaptık zaten onu. Nasip ederse önümüzdeki hafta mutfak ve tuvalet bölmeleri, kaptan köşkü, ama önümüzdeki haftayı çıkartamayız. Çarşamba günü çok az bir şey çıkartabiliriz. Diğer teknemiz hala orada duruyor, görüyorsunuz. O bitti. Sadece kromları takılacak. Nasip ederse bayramdan sonra onu denize indireceğiz. Bu teknemiz de böyle. Dediğim gibi 3 tekneyle uğraşıyoruz. 3 tekneyle uğraşınca biraz zor oluyor. Mustafa abi ve ben. Şu anda başka kimse yok. 3 tekneyle bu iş biraz ağır gibi gelebilir fakat değil. Dediğim gibi 3 tekne. Şu anda polyesterde 5. 6. katlara vurduk. Polyesterde tank gibi oldu maşallah. Nasip ederse macuna geçeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.